Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben CevahirTV. Bugün arkadaşlar bu videonun konusu soru cevap videosu. Benimle ilgili merak ettiğiniz tüm soruları cevaplamak için çok heyecanlıyım. Bazılarını cevaplayamam. Neyse şimdi hemen soruları cevaplamaya başlayalım. Bir dakika hemen döneceğim. Şöyle bir dans koyayım. Bu arada sıkılmamanız için parkur oynayacağım. Bakın ne kadar iyi niyetliyim. Şimdi hemen geçelim. Birinci sorumuz kaç yaşındasın? Yaşım 13. Zaten kanal açıklamamda yazmıştım. Kaçıncı sınıfa geçtin? 8. sınıfa geçtim. Zaten yaşımdan belli. Burcun ne? Burcum boğa. Çünkü Nisan ayında doğdum. PKXD'de en sevdiğin ve en sevmediğin. Bu soruyu pek anlamadım ama şöyle diyeyim. PKXD'de en sevdiğim işte arkadaşlarımla oynayıp eğlenmek. Takas yapmak gibi bir şey yani. Ya da <laughs> kreatör olmak en çok sevdiğim. Başka en sevmediğim oyunda o bugların yaşanması. O kadar bug oluyor ki gerçekten yani. Admin keşke düzeltse. Bir de yetmemiş gibi kreatör başvurularını kapattı. Yani çok sorun var şu an PKXD oyununda. Şu an büyük ihtimal düzeltiliyorlar. Neyse. Uğurlu sayın ne? 3. Evet 3. Başka? En sevdiğin renk? En sevdiğim renk mavi. Zaten diğer videomda söylemiştim. Bütün gün mavi renkle yaşamaya çalıştım. İşte oynadım filan. Evcil hayvanım var mı? Evet, evcil hayvanım var. Yani gerçek hayatta olarak kedi var. En sevdiğin arkadaşın Alice. Alice abla. Evcil hayvanım var mı? Ha, bunu cevapladık. PKXD'deki en eski arkadaşın kimdi? Alice abla. Onun sayesinde zaten sonra arkadaşlarım oldu. Onun arkadaşlarıyla arkadaş oldum filan. Başka bakalım neler var. Şu anda bir dakika. Şu an yakın olduğun 3 PKX'de arkadaşın kim? Şu an Alice, Necla ve Tuana ya da evet Alice, Necla ve Tuana. Yani daha çok oyunda aktif olan başka arkadaşlarım var. Ama oyunda aktif olanları söylüyorum. Başka Doğum günün ne zaman? Doğum günüm şaşıracaksınız gerçekten ama doğum günüm 23 Nisan'da arkadaşlar. Evet, 23 Nisan'da. Çoğularınız inanmasa da gerçekten bu bir gerçek. Doğum günüm 23 Nisan'da. Benim doğum günümü herkes kutluyor. Çünkü doğum günüm çocuk bayramında ve çocuklar hem benim doğum günümü hem de kendi bayramlarını kutluyorlar. Yani bu güzel bir şey bence. Kanal petini seçtim mi? Şu anlık seçmedim ama bu iki pet arasında kaldım. O da Parlak Rakun ve Faişka arasında kaldım. Ama daha çok bu Parlak Rakun'u şey yapacağımı düşünüyorum. Hem güzel ve pembe yani. Ya da şey olabilir. Nerede? Bozayını parlak yaptım. O kadar sevindim ki. Yapılması çok zor. Baksanıza arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir pet. Ben büyük ihtimal bozayı yaparım. Çünkü en sevdiğim renk mavi ve oyuna yeniden başladık. En sevdiğim renk mavi ve beni temsil eder kanalda. Yani belki bozayı yaparım ya da rakun. Fayışkayı pek yapmam. Zaten herkesin işte birinin fayışkası varsa herkesin kanal peti fayışka oluyor zaten. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Bu kanalı açtığından şu yana kadar kreatör olacağını düşünüyor musun? Evet, tabii ki düşünüyorum. Kendime güveniyorum. İlla bir gün 5000 abone ulaşacağımı ve kreatör olacağımı yani umuyorum. Umarım olur. Bu benim <laughs> en büyük hayalim. Oyuna yeniden başladık ya. Tamam. Türkiye'ye ne zaman geldin? Bilmiyorum tamamen ama eskiden geldim. Bayağı küçüktüm. Hatırlamıyorum. Bu kanalın kaç aylık ya da kaç yıllık bir kanal? 3 aylık bir kanal. Bu kanalı açtığımdan, yani açtığım ilk gün video çekmiştim. Hatta yani bazıları bana kötü sözler söylemişti işte filan. Yani kötü sözler söylemişti. Yani hakaret filan etmişlerdi. Çünkü birinci short videoma bakarsanız YouTube ile ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Şimdi 16. Kreatör olunca ilk ne yapacaksın? <laughs> Dükkanı sömüreceğim. Sonra da özel dünya oluşturmayacağım. Herkese dünyayı açıp beraber kutlayacağız kreatör oluşumu. Artık olursam. Hatta ben buluşma yeri yaptım kendi oyunumda. Yani o kadar heyecanlıyım ama daha çok yolum var. Ama bunu başarabilip yapacağıma inanıyorum.
Başka? PKXD diye bir oyun olmasaydı ne oynardın? XDRP. PKXD olmasa XDRP oynarım. Zaten oynuyorum. En sevdiğin ders? Ders ve çalışmayı hiç sormayın. Sevmiyorum ama çalışkanım gerçekten. Fen olabilir. Yani sevmiyorum da işte o derste iyiyim. Başka resim dersinde, beden <laughs> dersi herkes sever zaten. Öyle yani. Diğer soruya geçelim. En çok sevdiğin kreatör Lucy ama Lucy maalesef bizi bıraktı ve 12 aydır yok. Ne zaman dönecek takipçileri ve ben hiç bilmiyoruz. Keşke en yakın zamanda dönsem. Gerçekten onu çok özledik. Ne zamandan beri PKX'de oynuyorsun? Ben aslında 2021'den beri PKX'de oynuyorum. Ama sonrasında bıraktım ve bu yıl değil de 2024'ün son ayında başladım. Yani bu hesabım 2024'ten beri var bu hesabım. Ama benim eski hesabım da var. O hesabı belki gösteririm ama şu an kuzenim kullanıyor. Şimdi diğer soruya geçelim. Sana PP çizmemi ister misin? Bu soruyu kim yazdı hiç hatırlamıyorum ama olur yani, ne güzel. <laughs> Beleşe PP. Başka? Yani profil fotoğrafı. PKX'de de sevmediğin yönetici. Yok. Yok ki. En sevdiğin Squid Game karakteri kim? Gihun, yani şu 456 numara işte neydi? Filmin kahramanı işte. Ne deniliyor bilmiyorum. En sevdiğin kombin PKX'de diye soracaksınız. Bende olanlardan bu. Bir dakika onu değiştireceğim ya. Bende olanlardan şu inek kıyafeti. Zaten başka da güzel kıyafetim yok. Ama bende olmayanlardan rainbow kıyafetleri. Tüm hepsi çok güzel. Kreatör olunca umarım onlar geri dönüp onları alırım. Onların yüzlerini kullanırım. Başka sana istek atan ve bir daha oyuna girmeyen kişi kim? Göstereyim hemen. Yani var bayağı yayında istek attı ama hiç online olmayan kim? Bakalım. Bunlar bayağı geldi yanıma. Aktif oldular. Kim olabilir? Mina 232. Evet. Mina 232. Gerçekten yanıma hiç gelmedi bu kız. Geldiyse hiç hatırlamıyorum. Başka Mustafa TV olabilir. Öyle yani.
26. soruya geçelim. En sevdiğin PKXD peti özel pet değil. Ben işte özel petleri pek sevmiyorum. Güzeller ama filan. Pumps. Pumps'ı da seviyorum ama en çok sevdiğim pet parlak rakun. Göstereyim hemen. Zaten az önce göstermiştim. Parlak. Benim parlak petlerim bayağı. Şu. Bu rakunu gerçekten çok seviyorum. En sevdiğim paralı paket sende olması gerekmiyor yazmış. Rainbow kıyafetleri ya da bu set. Hello Kitty seti. Bir dakika göstereyim hemen. Bu set. Ama sadece gözü için. <laughs> Gerçekten gözünü çok seviyorum. Gözü çok güzel. Ya da rainbow kıyafetleri. Şimdi diğer soruya geçelim. En sevdiğin paralı abla. PKXD'yi nasıl keşfettin? PKXD'yi ben 2021'de YouTube'da gezerken bir reklam olarak görmüştüm. Sonra yanlışlıkla indirmiştim ve öyle oynamaya başladım. Öyle yani. Atılmasını istediğim bir yönetici var mı? Yok. Asla yok. Bir dakika, ben ters mi gidiyorum? Evet. Kanal açma isteği nereden geldi? Kreatör olmak için. Çok ünlü görüyordum. İşte bakıyordum. Ya bunun ismi Sarı. Benim de böyle bir isme sahip olmak istiyorum filan. Bunlar ünlü işte. Bunların çok arkadaşları var diyerek kreatör açma isteği böyle geldi. Böyle kendi takipçilerim, kendime özgü bir kanalım ve kreatör olmak için bu kanalı açtım. Oysa başka bir nedeni yok. Yani ne güzel takipçiler var işte. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diyeyim ve sorulara devam edeyim. En sevdiğin yöneticiler. Nimda'yı çok seviyorum. Admin biraz kötü bana göre. Şimdi duymasın da beni sonra 5000 aboneye ulaşınca beni kreatör yapmasın. Ay duymasın. En sevdiğim yönetici Nimda. Sky'ı seviyorum ama oyunda hiç yani aktif olmuyor. Hatta Sky bir şey soracağım arkadaşlar. Gerçekten bu garip bir şey. PKXD'ye ilk girdiğinde mesela yeni oyuncuya basıyorsunuz. Orada isimleri sadece 4 harfli yapabiliyorsunuz. Ya da işte 2 harf 2 rakam ama Sky'ın ismi 3 harfli. Nasıl olabilir? Hatta PU diye bir yönetici var ya. O normalde belki PU diye yapacaktı ama 4 harfli olması gerektiği için belki 2 tane U koydu. Ama Sky nasıl 3 harfli onu çok düşünüyorum gerçekten. Yani öyle.
Konudan konuya buraya kadar geldim ama gerçekten ismi nasıl böyle 3 harfli? Bu bir gizem mi ne hiç bilmiyorum. Şimdi diğer soruya geçelim. En sevdiğin şarkı. Belli bir sevdiğim bir şarkı yok ama çok şarkı seviyorum. Yani Apat'ı mesela, onu seviyorum. Şey var. Yani çok sevdiğim bir şarkılar var ama belli sevdiğim bir şarkı yok dediğim gibi. Bir dakika şurayı bir geçeyim ya, yapamıyorum. En çok sevdiğin kaç? Bir dakika, neredeyiz be? Biraz karıştırdım. Ha, burcun ne? Bunu cevaplamıştık galiba. Boğa. Diğer soruya geçelim. Bakayım. Şu an son soru. Son soruya bakalım. Son soru. Doğum günün ne zaman ki sana hediyeyi şimdiden hazırlayayım. Çok tatlı. Teşekkürler bu arada. Doğum günüm 23 Nisan'da, dediğim gibi bu soruyu cevaplamıştım. Evet arkadaşlar, sizin sorularınız bu kadarmış. Benimle ilgili merak ettiğiniz tüm soruları cevapladım. Başka da merak ettikleriniz varsa belki videonun ikinci partını getiririm. Benim videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.